Ayın 7'sinde başladık ve bir haftadır burada takımla birlikte beraber çalışmalara 2020-2021 sezon için başladık. Yoğun bir süreç geçiriyoruz. Şampiyonluktan sonra aramızdan ayrılan oyuncularımız oldu. Bugün itibariyle bakıldığı zaman reel olarak birçok bölgeye ihtiyacımız var. Bununla ilgili netleşen bir oyuncumuz oldu, Mina. Bunun haricinde geçen sene kontratı biten Juju ve Obertan'la tekrar nikah tazeledik. Onlar devam ediyor. Onun haricinde başkanın ve yönetim kurulunun görüştüğü birçok oyuncu olduğunu biliyorum. Ama ortada netleşen hiçbir şey yok. Dolayısıyla ne zaman gelirler onu da bilmiyorum. Sakin ve sabırlı bir şekilde bekliyoruz. Biz çalışmalarımıza yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Ama reel olarak bakıldığı zaman da çok kısa bir zaman sonra da lig başlayacak. Dolayısıyla oyuncuları bir an önce içeri katmamız çok önemli. Onlarla birlikte olabilme, çalışma adına. Dolayısıyla bekliyoruz, çalışıyoruz. Umuyorum en kısa zamanda da katılacaktır aramıza oyuncular. Hedef tabii bütün takımların hedefleri var. Bu sene diğer senelerden çok daha farklı olacak. İlk defa yani 21 takımla oynayacağız. 40 haftalık bir periyot, Türkiye Kupası var. Bakıldığı zaman özellikle yani yeni sezon planlaması daha net olarak elimize ulaşmadı ama yani ikinci yarı itibariyle çarşamba pazar gibi görünüyor. Çok yoğun bir maç trafiği var. Kolay olmayacak bütün takımlar için. Dolayısıyla biz de bu 40 haftalık periyotta takım organizasyonunu doğru yapmamız gerektiğini hep söylüyorum, hep ifade ediyorum. Çünkü yeni çıkan takımların zaman zaman bu tür zafiyetleri oluyor. Biz bunu yaşamak istemiyoruz. Dolayısıyla yapacağımız transferlerin ivedilikle takımın içine dahil olması çok önemli. Çünkü çok fazla zamanımız yok. İşte yine aynı şeye döndüm. Başkan ve yönetim kurulu bunlarla ilgili yoğun bir çaba sarf ediyorlar. Ama real olarak bakıldığı zaman da bugün itibariyle bir tek Mine haricinde aramıza katılan başka oyuncu yok. Kolay değil. Burada 12 oyuncuyla çalışıyoruz. 2 de kaleci, 14 oyuncuyla çalışıyoruz. Eksiklerimiz var. Bunların bir an önce toparlanması çok önemli, çok kıymetli geleceğimiz adına. Normal bekleyecektir. Çünkü Herkese biraz sakin ve sabırlı kalmak çok önemli. Bunu hep ifade ediyorum. Şampiyon olduktan sonraki süreç çok uzun bir süreç değil, çok kısa bir süreç. Oyuncuları buraya getirmek ekonomik anlamda da kolay değil. İşte lige de bakıyorsunuz, bütün takımlar hep birbirlerinden oyuncu alıyor. Dolayısıyla bizim de bir oyuncu havuzumuz var. Bu havuz içerisinde hem ekonomik olarak bizi tercih etmesi, çünkü oyunculara birçok takımların teklifleri oluyor. Kolay değil buraya da o anlamda, ekonomik anlamda da bazı fedakarlıklar yapmanız gerekiyor. Kulübün de bu anlamda kendine göre bir ekonomik planlaması var. Ama tabii bu süreci biraz daha çabuk ve halletmemiz takımla birlikte geleceğe kurgulama adına çok daha önemli diye düşünüyorum. Bir sene ertelendi biliyorsunuz. Federasyon bir karar almıştı. Bunu bir sene öteledi. Dolayısıyla bizim için zaten elimizdeki mevcut oyuncu profilinde geçen seneden kalan oyuncularımız var. Çok büyük bir yabancı oyuncu profilimiz yok. Ama katılan oyuncuların belli kısımları yabancı olacak. Bu sene itibariyle bizim için de geçiş süreci. Çünkü bir sene aralıktan sonra tekrar Süper Lig'e geldik. Biz de bu anlamda almak için değil ama bize katkı sağlayacak yabancı oyuncuları muhakkak ki bünyemize katacağız. Gelecek sene ne olur açıkçası onu net bir şekilde bugün itibariyle söylemem çok gerçekçi bir düşünce de olmaz. Sehic de veda etti. Ömer de dün itibariyle veda etti. İkisi de bizim için çok kıymetli oyunculardı. Bu takım şampiyon olmasında önemli etkenleri var. Ama diğer oyunculara da haksızlık yapmamak lazım. Bu bir takımın ortaya koyduğu bir başarıydı. Tercihler olabilir ama biz özellikle Sehic'in ayrılması kayıp gibi görünüyor bizim adımıza. Kalması için de çok fedakarlık yaptık. Ama sonucunda bir tercih yaptı. Ona da saygı duyuyorum. Geleceğiyle ilgili yaptıkları hizmetlerden dolayı da teşekkür ediyorum. Ömer'in kalmasını istedim. Ona da söyledim. Ama tabii bu transfer sürecinde oyuncuların zaman zaman tercihleri olabiliyor başka kulüplere. Çünkü Ömer uzun zamandır oynamayan bir oyuncuydu. Erzurum şehriyle ve takımıyla bütünleşen bir kimyası vardı. Dolayısıyla özellikle şampiyonluğun son ayağında, son 7 haftalık süreçte de performansla ve attığı gollerle önemli katkı sağladı. Ki benim çok önceden tanıdığım, karakterini ve kişiliğini bildiğim bir oyuncu. Ama dediğim gibi zaman zaman konuşsanız da onların kararlarına saygı duymak zorundasınız. Onlara da saygı duyuyoruz.
Hocam çok
Sehic'in de kendi düşünceleri var. Kulübün de bu anlamda kendi düşünceleri vardı. Süreç biraz uzadı. Uzayınca tabii Sehic çok önemli bir oyuncu. Çok karakterli bir kişilik. Dolayısıyla Teklif olması da çok doğal. Geçen sene bu anlamda çok teklif olmasına rağmen birinci ligde takımıyla kaldı. Bu mücadelenin içerisinde oldu. Zaman zaman oyuncular başka kulüplerde bu challenge değişikliği isterler. Dolayısıyla o da öyle bir değişikliğin içerisinde olmak istedi. Ya Sehic'in ayrılması parayla falan alakalı değil. Biz listeleri veririz. Başkanla konuşuruz, yönetim kurullarıyla konuşuruz. Ama bunun devam şeklini başkan ve yönetim kurulları karar verir. Sonucunda biz talep ederiz ama tabii kulüpler oyuncuları tercih ederken kulüplerin de bir ekonomik bir yapıları var. Bu yapılarını çok da üzerine çıkamazlar. Dolayısıyla zaman zaman bu görüşmeler, gitmeler, <laughs> gelmeler oluyor, tamam demeler, sonra olmaması, bu süreçlerde çok olur. Çünkü oyunculara dediğim gibi sadece biz değil birçok takımda talip oluyor. Onun için bu süreç biraz bütün takımlar için, sadece bizim için değil bütün takımlar için biraz sancılı geçer. Biz bu sancılı süreci daha hafif geçirmek istiyoruz ki lige çıkan 3 takımdan biriyiz. Dolayısıyla takım iskeletimizin çok net olarak olmaması bu bizi biraz handikap gibi gösteriyor.
Oyuncu değişiklik, kalite.
Çünkü gelecek oyuncularla çalışmamız lazım. Takımı birlikte bu süreci birlikte geçirmemiz çok önemli. Çünkü çok kısa bir süre sonra lig başlayacak. Onun için gelen oyuncunun da adaptasyonu, arkadaşını tanıması, şehri tanıması, nasıl bir taktikle oynayacağımızı anlatabilmemiz için çalışmamız lazım. Dolayısıyla bu süreci ne kadar uzatabilirsek başlayacak ligde çok fazla sıkıntı çekmeyiz. Ama iş uzarsa tabii ki reel olarak onların da adaptasyonu, takımı tanıması süreci uzuyor. O da tabii başlangıçta zaman zaman sıkıntı yaratabiliyor.